Adam hayatımı resmen perişan etti.
Seninle kim çalışacak?
Hayatta başarılı olmak isteyenler.
Yolları kesişen üç gencin sürükleyici hikayesi. Bir yanda aşk,
Bunu sat ve yerine bir bisiklet al.
diğer yanda ihtiras,
Benden ne istiyorsun?
Ben mi?
öfke,
Seni aşk kontrol etmeye başladığında onu yok etmen gerekir.
kazanma hırsı.
İşte o ev bir gün benim olacak.
Teyze.
Ona teyze deme, kayınvalide.
Ona bir şey yapma.
Her anı heyecan, her anı merak uyandıracak
Seçtin.
Seçtin.
Hiç de öyle bir şey yok.
ve her anı sürükleyici Tutku, Pazartesi 20'de 360'ta.